Merhaba arkadaşlar, korona günlüklerine hoş geldiniz. Bugün yine koronavirüsten evdeyiz. Koronavirüsten korunmak için dişlerimizi, vücudumuzu ve en önemlisi olarak ellerimizi yıkamamız lazım. Bugün size dişle ilgili bir tane sunum yapacağım. Biz vaktimiz dar olduğu için akşam hazırladık. Bayağı bir zaman bekledik. Şimdi hazır, size sunumunu söylüyor, söyleyeceğim. Dişlerimizi fırçalarsak ne olur? Dişlerimizi fırçalamazsak ne olur diye size burada göstereceğim. Arkadaşlar görebiliyorsunuz. Burada e, iki tane yumurta koyduk. İkisi de sirkeli suda akşam sabaha kadar filan bekledi. Buna diş macunu sürdük. Hala görü- görüyorsunuz arkadaşlar, böyle diş macunu sürdük. Diş macunu hala burada. Kabuğu çok sert ve güzel su. Ama diğersi ise mikroplar, bunu mikroplar gelmiş ve su hiç güzel değil. Şimdi çok bir de çok kötü kokar. Size göstereceğim. Böyle yumurta iyice yumuşamış. Bir de her yeri çok iğrenç gözüküyor. Şimdi geri koyuyorum. Arkadaşlar anlamışsınızdır ne demek istediğimi size. Eğer dişlerinizi fırçalamazsanız böyle kötü şeyler çıkar ve midenize kadar gider ve belki bir daha çıkamaz. Size hasta edebilir. Dişleriniz bir daha belki yiyemezsiniz, bazı dişleriniz öyle olabilir. Arkadaşlar dişlerimizi fırçalamayı hiç unutmayalım. Böyle iğrenç şeyler çıkıyor. Biz göremiyoruz çünkü ağzımızın içinde. Bay bay, güle güle.